Bugün dışarıda oynamak için mükemmel bir gün.
<laughs> Unutmuşum. Bugün parkta bir piknik etkinliği var. Kedi diyarındaki herkes davetli.
Piknik mi? Pikniklere bayılırım.
Ama hava aniden biraz bozdu.
Miyav aşkına. Yeşil bulutlardan gıcırdayan toplar düşüyor.
Süper kediler. Gökyüzünden gıcırdayan toplar düşüyor.
Şimdi de marshmallow yağıyor.
Marshmallow mu? Bu çok tuhaf.
Marshmallow yağmaya devam ederse piknik falan olmaz.
Piknik olmaması da sosisli sandviç yiyemeyiz demek. Bu tam bir felaket olur.
Merak etmeyin. Neler olduğunu öğrenip pikniği kurtaracağız.
Süper kediler hadi!
Bunun nedeni ne acaba? Ya da kim?
Benim bir tahminim var. <laughs>
Laboratuvar faresi Otto.
Tabii ki nedeni biziz. Bizden başka hiç kimse hava bozucuyu icat edecek kadar dahi değildir. Gittikçe daha iyi oluyorsun. Her neyse, bu yeni icadımla havayı kontrol edebilirim.
Sen de marshmallow ve gıcırdayan top mu yağdırdın yani?
Ah, marshmallowlar ve toplar biraz kazara oldu. Her renk kartı farklı bir hava durumu yaratıyor. Ah, yani ben gerçek yağmur yağdırmaya çalışıyordum. Suyu seven arkadaşım Otto için yaptım.
Aa.
Ve yağmur damlası yaratma kartını bulduğumda çok ama çok yağmur yağdıracağım. İşte bu harikaydı Otto.
Ama piknik etkinliği başlayacak. Yağmur ya da başka bir şey yağdırırsan pikniği herkes için mahvetmiş olursun.
Ah, piknik miknik. Beni bugün asla durduramazsınız. <laughs>
Tabii tabii görürüz. Süper kediler zıplayın.
Tamam, kırmızı kötü bir dahi rengidir. Bu yüzden doğrusu kırmızı kart olmalı. <laughs> Hadi hava bozucu, yağmuru bize getir. Iı, sosisli sandviç mi? Olamaz.
Artık bu tuhaf havayı durdurma zamanı geldi.
Durdurmak mı? Daha yeni başlıyorum. Evet, bir tek denemediğim renk bu kaldı. Bakalım. Mavi.
Olamaz. Piknik etkinliği başlamak üzere.
Yağmur yağdırıp pikniği mahvetmesini engellemeliyiz. Kediler, bir fikrim var. Onun çöp kutusuna ulaşmasını engellemek için duvar örsek bunlardan bir şey yapabiliriz.
Güzel.
Aferin Cini.
<laughs> Bu fikre bayıldım.
O zaman bunu kedi hızıyla yap.
Miyav! <laughs> Zafer neredeyse çok yakın.
Otto, frene bas!
Hemen o hava bozucuyu bize ver.
Asla! Otto, geri dön!
İşte aldım. Havayı normale çevirme kartı geliyor. Ve artık daha fazla tuhaf hava yok.
Yaşasın Sparks!
Aferin sana.
Olamaz! Ama çok yaklaşmıştık. Üzgünüm Otto. Yağmur yağdıramadım.
Laboratuvar faresi, Otto neden yağmur bu kadar çok istiyor?
Çünkü su birikintilerinde zıplamaya bayılıyor. Küçük yağmur botlarını bir görseniz.
Yağmur botu mu dedi o?
Aa, çok tatlı.
Ha, ama çok uzun zamandır yağmur yağmadı. Bu da su birikintisi yok demek. Ve birikinti yoksa zıplayamaz da.
Anlıyorum. Ben de zıplamayı seviyorum.
Arkadaşın için özel bir şey yapmak istemen gerçekten çok hoş.
En iyi arkadaşım.
Ama biri için iyi bir şey yaptığında başkalarını da düşünmen gerekir.
Evet, mesela piknik etkinliği için çok heyecanlı olan insanları düşünebilirsin.
Başkaları mı? Ha, sanırım pek iyi bir şey yapmadık. Peki, özür dileriz.
Bir arkadaşınıza özel bir şey yapmak çok güzel ama diğerlerini de unutmayın. Böylece kimse dışarıda kalmaz ve hep birlikte oynamanın tadını çıkarabiliriz.
Evet, benziyor.